Devlet adalet üzerine inşa edilir sözüyle adaleti yücelten Sultan 1. Süleyman'a verilen Kanuni unvanından esinlenerek Türkiye Adalet Akademisi'nde kurulan Kanuni Kütüphanesi'ndeyiz. Kütüphane, adalet alanını ilgilendiren mevzuat, mahkeme kararları, belgeler ve yayınların kullanıma sunulması amacıyla kuruldu. Kütüphanenin kuruluşuna ilişkin detayları ise Türkiye Adalet Akademisi Başkanı Muhittin Özdemir'le konuştuk.
Türkiye Adalet Akademisi bildiğiniz üzere hakim savcı adaylarının eğitimlerinden ve görevi başındaki hakim savcıların eğitimlerinden sorumlu olan bir kurum. Adalet Akademisi'nin kuruluş kararnamesinde kütüphane kurmak ve yayınlar da yayınlamak görevi var. Biz bu kapsamda daha öncesinde Adalet Akademisi'nin bünyesinde 35 bin kitapla kurulu olan kütüphaneyi yeni bir binada, yeni bir hizmet anlayışıyla hizmet vermesi için bu binayı inşa ettik. Bu binanın inşa edilmesinde önemli olan unsur şudur. Biz bu binayı Adalet Akademisi'nin pandemi dönemindeki meslek içi eğitimlere ödeyeceği paranın tasarrufuyla ortaya koyduk ve oradaki tasarruflarımızla bu binayı inşa ettik. Yine kütüphanemizin içerisinde dijital veri tabanları var. 4 farklı veri tabanlarıyla da kürsüde görevi başında çalışan hakim savcı meslektaşlarımız da elektronik veri tabanlarına ulaşacaklar ve bu kütüphanenin olanaklarından faydalanmış olacaklar. Kütüphanemiz yaklaşık 2000 metrekare alana sahip. Gerçekten kütüphanemizin içerisinde kitap raflarının yanı sıra adaylarımızın her daim çalışabilecekleri 250 civarında oturma alanı var. Yine 200 kişilik bir kafeteryamız var. Yine bir 200 kişilik de ayrı bir çalışma salonumuz var. Dijital anlamda veri tabanlarına ulaşmaları için de 15 bilgisayarın kurulu olduğu bir bilgisayar alanımız var. Biz tamamen günümüz koşullarına uygun bir kütüphane inşa etmeye çalıştık. Umarım genç meslektaşlarım, hakimler, savcılar, avukatlar, hukukçular bu kütüphanenin eserlerinden faydalanırlar.